Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Barış ve bugün sizlerle beraber e, Hunger Games oynayacağız. E, şu an kulaklık yok, sesim biraz fena gelirse kusura bakmayın arkadaşlar. Hmm, bir dakika. Şimdi beni de su işimde bulabilirsiniz. E, oyunda sağ yazın mesela Barış Gamer T R olarak beni bulabilirsiniz arkadaşlar. E, Bize destek olmak için bu haftan alttaki kodu yazabilirsiniz. Yakında intromuza gelecek arkadaşlar. Şöyle bir sesini bir açayım biraz. Yakında da intromuz gelecek demiştim. Şimdi bir dakika. Ne oluyor? Daha bir buçuk dakika var. Şunun sesini birazcık açayım mesela. Tamam. İyi şu an. Ee, iki tane e, maç kazanmıştım. On, onlar da video çeksem çok iyi olurdu. İki tane kazandım tam tam. Tam tamına iki tane kazandım arkadaşlar. Hem de arkası arkasıya. Ee, ve L B S G'de güncellenme olmuş arkadaşlar. Onu da gösteririm. Bir dakika, yarım dakikamız kaldı otuz saniye olarak. Böyle de skinim var arkadaşlar. Kola bak kola hop. Ve başlıyor arkadaşlar. beş. Hadi başla. dört, üç, iki, bir ve bum. Başla başla başla. Kaç kişiyiz ki? Ben bakmadım ona. O ilk defadan kılıç çıkardık. İyi oldu. Şu an çok iyi gidiyoruz. Şu an pasını asla çıkardım. Ağzını burnunu kırırım lan. Gel lan, gel lan. Başladık arkadaşlar. Hemen de pastayı elimize alalım. Yemeyeceğim, yemeyeceğim. Ve arkadaşlar kazandık. <laughs> Bu kadar kolaydı yani, bir kişiyle kazandık. Ve onu görüyorsunuz güncellenmeyi. Lifeboat. Lifeboat. Games yazıyor aslında. Lan. Lan bir git. Heh. Görüyorsunuz güncellenmeyi, çok fena güncellenme gelmiş. Buralarda şeyler var arkadaşlar. Ve bir oyun daha yapalım isterseniz. Survival yani S G bire girdim. Mesela bak şu an oyunda S G bire girdim, bir kişi vardı. Bunlar da bu olmuş.
Biraz da gezinelim, ne var ne yok. Vals. Vals için game mode falan bir şeyler diyor. Cap the flag. Ben buna girmek istiyorum mesela. İki oyun birden olmasını istiyorum. C T F, C T F, C T F. Ee, şimdi de buna girelim. İşte, oo, bu haritayı çok seviyorum arkadaşlar. Bu haritada kesinlikle yeneceğim. Birazcık sizlerle konuşalım. Hmm. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Şu an şunu bir göstereyim. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz arkadaşlar? Ee, çoktan beri video gelmiyor. yüz yirmi üç abone miydik neydik? İyiyim. Ee, arkadaşlar bir de bazı kişiler saldırı yapmaya başlamış. Mesela kardeş kanalımıza saldırı yapmış. Hmm, adını, adını istiyorsanız Monster Day. Monster Day'di, evet. Evet, iki dakikamız kalmış. Ee, ne yapacağız, ne edeceğiz, ne edeceğiz, ne edeceğiz. Hop, şuradayız. Şu adamı görüyorsunuz değil mi? Dur bir dakika, şöyle bir şey var. Şu adamı görüyorsunuz değil mi? Onu ilk avlayacağım. Adına bir bakayım. Adı Silva. Teuzim Silva. Teuzim Silva'yı yakında bir şekilde öleceğiz, öldüreceğiz arkadaşlar. Bir buçuk dakika var. Aha, pasta bırakmış. Pasta bırakmış. Ye pastayı ye. Kim pasta bırakıyor lan? Ye. <laughs> Bukta kalmış. Ee, niyet mi? Niyet mi? Senin itemlerim düştü. Bilmiyorum arkadaşlar şu an. Bir dakika. Bir dakika. Videomuz kaç dakika? beş dakika olmuş. Zaten iki dakika diğer şeyde bekledik. Ve direkt zaten hemen de bir on, on saniye nereden çıktı lan? Bir dakika içinde adam öldürdük. Zaten iki kişilik. Güzel oldu aslında orada. Çok hoşuma gitti. Çok iyi oldu. Evet. Tam tamına yarım dakikamız var. otuz saniye olarak belirleniyor. <laughs> Bu neden? Bu neden? Yakında intromuz gelecek demiştim. Çok iyi şeyler gelecek yakında. Çok iyi, çok iyi. Kanalımız daha da büyüyecek. Hemen de başla. Hop. Biliyorum ya ne zaman başlayacağını ondan.
Aha, lan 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 lan. Hayır olamaz. Abi yapamazsınız bana. Ya bir gidin. Ya bir git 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 git. Abi ya orada çok yemek çıkardım aslında. Lan ne oluyor? Kontroller gitti abi. Ya bir git, ben alacağım. Tüm chestleri gideceğim buradan. Bir git. Chest'imiz kalmayacak. Chest'imiz kalmayacak. Chest. Aa, tamam burada chest var. Hemen de şu chest'i alalım. Map'ta olmadan da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da iyi bir şey oluyor. Nerede lan bu chest? Ben burada bir chest gördüm gibi mi elde ama. Heh, buradamış. Hop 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 hop. Şimdi şimdi gelin, şimdi gelin, şimdi gelin. Koçum şimdi gel. Koçum. Iron Man. Iron Man. Iron Man olmak istiyorum arkadaşlar. Iron Man bakalım olacağız mı? Yapabileceğiz mi Iron Man'imizi? Hmm. Iron Man olacağız arkadaşlar inşallah. Şurada da bir Iron Man şeyler var mı? Iron Man olmak için iyi bir gidiyoruz şu an. Çok iyi gidiyoruz Iron Man için. Şunu al, şunu al, şunu al. Iron Man olacağız arkadaşlar yakında ya da altın çocuk olalım. Altın çocuk, altın çocuk. Evet. Şimdi hiçbir kimse buraya gelmiyor. Biz rahatlıkla bu chestleri alabiliyoruz. Mesela şurada bir chest var. Biliyorum ben bu chest'i. Ben ne kadar çok oynadım burada. Ne kadar çok Iron Man için yeniden aynı şey. Ha, Iron Man olmuşum. Ha, böyle olmuşum. Iron Man. Altın çocuk olalım en iyisi. En iyisi altın çocuk için malzememiz var mı? Ben biraz bir altın çocuk dolaşayım. Ben altın çocuğum. Dem demiri neden bıraktın? Gerizekalı diyeceksin şimdi. Ee, biraz canım altın çocuk olmak istedi. Demiri de zaten giyeceğim. Ya da biraz bir değişim yapayım lan. Lan ne yapıyorum ben iki saat? Ne ne yapıyorum? Heh. Şimdi burada da bir arabanın içinde bir chest olması lazımdı ama o arabaya geçtik galiba. Şu değil mi? Kesin bu arkadaşlar. Bu değilse... Aha bu ne lan? Şudur. Hangi ya? Aa, burada varmış chest. Hemen de şu chest'imizi de alalım. Hop, Iron Man için bir malzememiz daha toplandı arkadaşlar. Iron Man oluyoruz yavaş yavaş. Yavaş yavaş Iron Man olacağız. Iron Man. Yavaş yavaş Iron Man olacağız. Iron Man. Tamam, zaten gerekli malzemeleri de yaptık arkadaşlar. Burada bir adam görüyorum. Gidip şunu keselim diyecektim ama şu an bir...
Gel gel abi gel. Gel canım kardeşim gel. Gel senin ağzını burnunu dağıtayım lan. Gel lan. Gel lan. Ağzını burnunu dağıttım çocuğu. Ok yarıyor mu şimdi? Bir dakika. Ok yarıyorsa. Atılmıyor ha. İster gel lan. Sana mı kaldık çocuğum? Beş kişi zaten onu öldürdüm. Dört olacağız. Oh. Ana yaktım bu sefer seni yaktım. Ben pastayı alamayacağım. Seni gelip öldüremeyeceğim ha. Ben pasta mı yiyeceğim? Kaç. Kaçın arkadaşlar. Kaçın böyle zaman. Abi bu ne şimdi? Ha abi. Abi benim pastam da neydi? Olsun arkadaşlar, yani bu kadar da videomuz. Kendinize iyi bakın. Yani birinci çok kolaydı. Birinci için bir like gelsin. İkinci için de gene like gelsin lan. Her şeye bir like gelsin. Güncellemeyi göstereyim biraz da. Sonra kapatırız. Bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Coins. Coins to live content server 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 server. Hep server. Şuradan bir geçeyim. Burada da mı var? Oo. Şuradan bir geçeyim. Lifebird. E, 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 çok çok sevilen bir server arkadaşlar bu. Aşağı düşemiyoruz. Düşebilseydik zaten çok güzel olurdu. Çok da iyi olurdu. Çok da heyecanlı olurdu. Buradan düşmek istemiyorum zaten. E burada ne var şimdi? Hı? Yani burada da bir şey yok. Köylü kardeş ne haber? He welcome do do bir şeyler diyor. Birazcık gezinelim de videomuz bitecek. Şöyle bir gideyim arkadaşlar. Güncellemeleri gösterdikten sonra da videomuz bitecek. Zaten bu güncellemek için şey yapmıştım. Biraz Hunger Games oynayalım dedim. Yani bu kadar da hızlı konuşmama gerek yoktu. S G mi? Survival Games. Survival, Survival. Bazı insanlar Survival Game, Games. Survival Games ne ya kardeşim? Survival Games. Games. Games'i unutmayın lütfen. Ve bu kadar da arkadaşlar videomuz. Kendinize iyi bakın. Ya da dur. Ya da dur. Bir dakika, bir dakika. Daha videoyu bitirmiyoruz. Daha... Bu ne şimdi? Ben burada videoyu bitireyim. Tamam arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadar da arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone ve like atmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Like atarsanız daha hızlı videolar geliyor, onu da bilin. Ve abone olursanız da daha çok seriler gelecek ve bay bay.